Sevgili izleyenler, İngiltere'de bulunan Türk iş adamları başarılı işlere imza atıyorlar ve her geçen gün gururla söylüyorum ki büyümeye devam ediyorlar. Efendim şimdi de öyle bir iş yerine gideceğiz. Tek çatı altında birden fazla hizmet veren bir iş yerinin sahibiyle sokakta işi üzerine keyifli bir röportaj gerçekleştirdik. İşte o keyif dolu anlar.
Check it out, y'all. Let's get this party started, baby.
Hey maşallah, nasıl da çalışıyor ustalar. Efendim mimarlık, emlak, bilirkişi ve daha birçok alanda isim yapmış olan bir firmanın yöneticisi Şahin Bey ile keyifli bir röportaj gerçekleştirdik.
Check it out, y'all. Let's get this.
Efendim şu anda arkamda görmüş olduğunuz bu binanın inşaatı ve bu inşaatın yetkilisiyle birlikteyiz. Eski adıyla Excel Mimarlık, yeni adıyla Aston Banks. Yanımızda ise Şahin Anus Bey var. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Teşekkürler, sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Biz sizi e, bir önceki adınızla biliyoruz, neler yaptığınızı üç aşağı beş yukarı, ama yeni adınızla yani Aston Banks'la e, firmanın içerisinde yeni birimler katıldı. İsterseniz bir genel bir anlatın bakalım, ne yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz, sonra biraz da buranın hikayesini dinleyelim sizden.
Şimdi mevcut olarak bildiğiniz gibi Excel Mimarlık önceki adıyla e, tamamen yeni bir konsept, yeni bir branding e, olayına girmiştir. Onunla birlikte isim değişikliğine uğradı. O da Aston Banks olarak artık e, piyasaya sunulacak. Zaten Excel Mimarlık'la yapılan hizmet verdiği alanlarda tekrar devam ediyor. Artık bu mimarlık, mühendislik, e, bilirkişi hizmetleri, iç mimarlık, dış mimarlık gibi hizmetler e, barındıran bir şirketti. Halen o şekilde devam ediyor. Sadece isim değişikliği, e, yeni bir kimlik, yeni bir kurumsal bir kimlik e, e, yapıldı. Şirketimizin e, yeni servis birimleri içerisinde olan emlaklık, emlak servisi e, sunuyoruz artık şey müşterilerimize. Bu işte alım ticari binalar olsun, evler olsun, daireler olsun, iş yerleri olsun, bunların alımı olsun, satımı olsun, kiralanması olsun, management olsun, maintenance olsun. E, bu gibi servisler artık sunuyoruz e, firma olarak.
Örneğin Şahin Bey, ben bir iş yeri sahibi olarak coffee shop, restoran, market ya da A'dan Z'ye herhangi bir farklı bir iş yeri sahibi olarak e, iş yerimde bir değişiklik yapmak istiyorum ya da iş yerimde yeni bir dizayna gitmek istiyorum. Bu noktada size geldim ve bu süreci bir anlatın isterseniz. Neler oluyor, neler yapılıyor?
Şimdi öncelikle e, ne yapmak istediğinizi anlamaya çalışıyoruz, anlıyoruz daha doğrusu. E, ondan sonra artık projeniz neyi kapsıyor, neyi içeriyor? Bunlar ortaya çıktıktan sonra artık proje ile alakalı e, alınması gereken ruhsatlar var mı? İmar izni gerekiyor mu? Bu izinlerin alınması, bu izinlerin başvuru, baş, bu izinlerin alınması için başvuru yapılması, işte bunları, bun, e, bunlara e, gerek olan çizimler, e, raporlar, ne gerekiyorsa bunların belediyeye sunulması.
Yani bünyeniz içerisinde A'dan Z'ye bütün birimler var ama en önemlisi biraz önce altını çizdiğiniz bir husus ki belediye izinleri, ki İngiltere'de malum bilirler şu anda bizleri seyreden Londra Mahallesi seyircileri, belediye izinleri gerçekten çok baş ağrıtan bir husustur. Siz bu baş ağrıtan hususu arsız bir biçimde çözüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii. Şimdi e, belediye ile alakalı bütün hizmetleri, bütün işlemleri biz yürütüyoruz, şirket olarak yürütüyoruz. E, bir proje bize geldiğinde artık o projenin müşterinin elinden çıkıp bizim elimize, bizim bizim tamamen bizim şirketimizin, e, bizim bünyemizde o projenin e, izinleri olsun, izinlerin alınımı olsun, artık belediye ile bütün e, müzakereleri olsun, belediye ile bütün görüşmeler olsun, onlar bizler tarafından e, e, yürütülüyor. Gerekli bütün izinlerini, izinlerin başvuruları yapılıyor ve bu formalitelerin e, takibini şirketimiz yürütüyor.
Aslına bakarsanız Şahin Bey ve ekibi vatandaşı büyük bir zahmetten kurtarıp her şeyi üstleniyor.
Peki isterseniz biraz da arkamızda görmüş olduğunuz e, bu e, yapmış olduğunuz sizin tarafınızdan yapılan bu inşaattan bahsedelim. Örneğin e, buranın sahibi geldi ve size e, burayla alakalı bir müracaatta bulundu. İsterseniz biraz buranın hikayesini dinleyelim sizden.
Şimdi e, buranın hikayesi biraz uzun. Gördüğünüz gibi büyük bir proje, büyük bir bina. Bunun e, öncelikle tadilatı gerekiyordu. Değişimi, bir kısmı olarak değişimi gerekiyordu. E, onun onunla alakalı belediye çizimleri olsun, belediye ruhsatları olsun, e, başvuruları yapıldı. Ruhsat alım başvuruları yapıldı. Üst katta bulunan on iki dairenin şu an yapımı, inşaatı sürerken e, bitişinde e, şirketimizin birimi olan emlak birimi bu e, dairelerin kiralanmasını ve bu dairelerin management'ını, tabii gerekirse ilerleyen zamanlarda e, satılmasını veya maintenance'ını gerekirse tabii onu üstlenecektir. E, ondan ziyade şirketimiz e, tabii yeni yeni ismiyle bugün e, bu, birkaç hafta öncesine kadar yeni ofisine taşındı. Ofisimiz e, Edmonton'da four Street'te iki yüz kırk yedi numarada bulunuyor. Firmamız haftanın altı günü hizmet veriyor. E, Bu gibi projeleri olan e, izleyicilerimizi Edmonton'da bulunan ofisimize bir çay içmeye davet ediyoruz.
Şahin Bey'in çayını içmeye gideceğiz ama önce bina sahibi Salman Bey'e kulak verelim.
Efendim bahsetmiş olduğumuz binanın e, sahibi var yanında Salman Bey. Salman Bey, isterseniz bir de bu binanın hikayesini sizden dinleyelim.
Ee, bu binanın hikayesi, binayı aldığımızda projemizi götürdük. Şahin Bey'e önerdik. Şahin Bey de designerlarıyla, inşaat ustalarıyla geldiler. Hepsine baktılar. Ee, şu an yapım aşamasında zaten ve her şey çok güzel ilerliyor. Ee, bayağı da erken, tahminimizin üzerinde de erken e, bitecek gibi görünüyor. Onun için
Peki bu izinlerdir, gerek belediye izinleriydi, gerek işte projenin çizimiydi. Ee, özellikle bu belediye izinlerinde e, e, sorunların çözümü adına e, destek oldular mı size?
tabii tabii A'dan Z'ye bütün e, mimarlık işleri olsun, e, designerlarıyla olsun, e, A'dan Z'ye Şahin Bey kendisi ilgilendi. Bana da bir fazla bir iş bırakmadı. Onun için Şahin Bey'e, Aston Banks'a teşekkür ederiz.
Sevgili izleyenler, büyük binada keyifle sonuçlanan bir projenin haberini sizlerle paylaştık.